T C L ligi on senelik bir lig yani. Başarı sağlayamadı ve artık alt liglerin konumuna düştü ya. Lig düştük. Lig olarak düştük. Bak, bir takımın ligden düşmesi veya bir futbol takımının küme düşmesi gibi değil. Düşünün P T T şey Turkcell Süper Lig'in P T T olması gibi bir şey yani. Düşünün ne kadar garip. Neyse şimdi biraz fokuslanalım da bu maçı kazanalım ya. Ya ben autofill yapınca niye top geliyor hep lan? Farklı farklı lane'ler gelsin. Biraz da böyle A D carry autofill, ne bileyim support falan oynayalım. Arkadaşlar Second Wind ve şey girdim. E, Overgrowth girdim. Ründen. Geçen seferki gibi trollemedik. <laughs> Şimdi burada iki level olacağız. Yani çok kötü değil. Çünkü benim lifesteal'ım daha fazla. Şey lifesteal diyorum. Regen. İşte bu yenileme daha fazla bende. Bir de bizim jungle top'a rotate diyor. Gelirse keseriz bunu ama. Ha, base attı herhalde adam ya. Bu, bu kısım iyi değil işte bak. T P atma olayı iyi değil.
An enemy has been slain.
Oğlum Jayce nerede lan? Ha, yürüyerek gelmiş, T P atmamış. Şimdi şurada güzel bir trade girip base atmak istiyorum da bir sonraki wave'i tutamayacağız muhtemelen. Canını azaltıp base atacağım.
You have slain an enemy.
Direkt flash'ı koyacaksınız arkadaşlar. Solo queue player gibi oynamaya hiç gerek yok.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
Buna da yaz, buna da yaz, buna da yaz.
Enemy has been slain.
Nice. Çok iyi be. İşte aradığım takım oyunu bu ya. Aradığım takım da bu yani. Bu elolarda böyle oyunlar oynanmalı arkadaşlar. Ya vurmalıyız. Dive mive atacaksın, anladın mı? Elise Renekton. Direkt strong side'ın tanrısal boyutu yani, anladın mı? Öyle bir şey ki bu. Elise ve şey Renekton. iki ve ikide kaybedeceği iki ve iki şampiyonu yok gibi bir şey yani. Quick Op G G Search. Kimin acaba, kim için diyor? Graves mi? Ya da Jayce, şey Graves diyorum, Jayce mi? Oğlum openladınız mı? Oynu oynuyoruz mu? Ne oluyor? Ben anlamadım ya şu an. Open mı değil mi kardeşim? Neyse gidelim kule mule alalım biz ya. Ben win trade olduğunu sanmıyorum çünkü Jayce oraya totem attı ve Elise o totemi pingledi. Ben gank istediğimde gelmedi adam gank. Belki de win trade'tir ama pek sanmıyorum. Bana pek o vibe'ı vermedi yani. Oğlum çok iticisin ya. Yayın anlarına falan seni koyuyorlar, ileri sarıyorum direkt. Olabilir. Her insanı çekici bulacağın diye bir şey yok. Ki izlemeyebilirsin. İzleme mesela. Niye izliyorsun ki? Yani bense ben hiç hayatımın hiçbir döneminde bir insana bunu demek için böyle takip makip atmadım, atmam da yani. Ne kadar bir insan itici de bulsam
Has destroyed a
<laughs> Düşünsene birinin yayınına sırf böyle giriyorsun, takip ediyorsun, on dakika bekliyorsun. Benim chatime yazmak için on dakika falan şey var. Ben buna bir tane abonelik... <laughs> Bekliyorsun ve böyle yazıyorsun. Ama hiç aldırış dahi etmiyorum. Olabilir. Ben insanların fikirlerine saygılıyım. Sadece dile getirmesi bana gereksiz geliyor. Ha, o getirebilir, onu da okey. Çok önemli değil de. A S. Aa lol mü? Oğlum bak LoL'ü iki hafta oynamadık. Valorant oynadım yayınlarda. Zaten iki haftada yayın açmadım. Yani bir aydır adam akıllı LoL oynamıyorum. Şimdi LoL'ü görünce insanlar şaşırıyor. Aa lol mü? What? Bota gideyim. Ulan Jace oyunun içine sıçtın ya. Gitmiyorum. Hatta dive atar mıyız?
killing spree. An ally has been slain.
Önce soruyorum. Kendimi böyle bir şey yapıyorum. Sefa dive atmak istiyor musun oğlum?
Has been slain.
Oğlum dive atmak istiyor musun diye kendime bir soruyorum ondan sonra. Paketi sen alacaksın kapıyı. <laughs> Aa gel ulti artık kanka ya. Telefonum çaldı bir yandan da aklım karıştı. Ya o Kai'Sa nasıl ölmüyor ya? İnsana baktım da sen de benim gibi lüküs mekanlardasın full. Yok be oğlum. Eskiden daha fazla öyle aktivitelerim vardı da ben yayına başladıktan sonra fakirleştim ya. Ya Prowler'ım niye yok kanka şu an? Prowler'ım niye yok ya? Basacaktık kafasına, kopartacaktık ikiye. Ya bu troll şu an yani. O wave'i pushlayamayız. Abi V V oynar mısın dediğimde kendime saygım var demişti. Şimdi Renekton oynuyorsun. Oğlum Renekton yine kendine saygısı olan insan şampiyonudur diye düşünüyorum ben. Ama şey War- Warwick'te oynarım sizin için.
Enemy has
Yani Warwick'te oynarız. Warwick. W R W X. <laughs> Anasını avradını söveceğim ya.
You have been slain.
Ya kanka Prowler'ın animasyonu biraz daha hızlansın kanka ya. Vallahi hızlansın. Prowler çok yavaş atıyor ya. Ben uçana kadar adam W atıyor, benden hızlı gidiyor mesela. Sinsi pençe W atıyorsun, zor olmalı. Oğlum bak şimdi şöyle bir şey var. Bir şampiyon ne kadar basit oynanırsa oynansın, ne kadar basit tek atarsa atsın, o onu o hale getirmek var. Şimdi ben bu hale gelene kadar oyun bilgimi, laning'imi, bilmem neyimi falan kullandım. Yani herkes Renekton'la işte E Prowler atacak kadar, W Prowler atacak kadar güçlüyse herkes Renekton oynar o zaman zaten mantıken. Yani o söylemlere hiç katılmıyorum. Mesela Master Yi'yi alıyorsun, sağ tık atıyorsun sadece. E sağ tık atıyorsun sadece durumuna getirmek kolay değil Master Yi'yi. Kasman lazım. Alacağım bir sürü item, ne bileyim, lane oynuyorsan lane'i kazanacaksın da, kill alacaksın da. Wow. Aha!
Enemy rampage.
Ya kanka sıçtınız ama oyunun içine ya. Siz abarttınız bu olayı.
Enemy double kill.
Abartmadık, kekini kabarttık. Talon'u reportlayın ya.
Kaldık bir de burada değil mi? Allah kahretmesin. O farmı tutarsa ne yapacağız? Ki tutacak muhtemelen. Aa, oğlum Jason itemları ne lan böyle? Bu adam benimle aynı item. yüz kırk dört farm, üç üç yedi. Benden daha fit lan adam neredeyse. Küslük mü çekmiştin anlamadım. Yo, o chat'te gördüklerimi okumaya çalışıyorum. Bir de arkadaşlar yani açıkçası şeyi çok okumuyorum. Çünkü herkesin yazdığını okumak daha mantıklı geliyor bana. Şimdi her her gelen böyle S A S A S A S A çok fazla okuyup kendimi böyle yormak istemiyorum. O, oraya bakıyorum mesela. Daha böyle okuyabileceğim müsait bir şey varsa onu okuyorum. Başkası da faydalansın. Hep aynı sorulara, hep aynı şeylere cevap vermemeye çalışıyorum yani. Hepiniz hoş geldiniz tabii ki de. Zaten ilk beş dakika on dakika söylüyorum hoş geldiniz diye. Sonradan gelenler de hoş gelmiş gibi düşünsün. <laughs> Yani boş yapmak istemiyorum boş yere lane'deyken. Fight'ta yapacağım onu. Burada yapılır mesela. Oo, çok iyi. Nash. Go Nash. Oğlum takım salak mı? Bak flash'ım var, prowler'ım var. Gelseniz oğlum, gel gel. Come come. Come here. Oğlum şunu kessenize lan, burada minyon var. Şey orada. Nice. Bak hiçbir şeyimi harcamadan nasıl olayı idare ettik.
You have slain an enemy.
Takım fena boş yapıyor valla. Hiç kimse yok, bedava kazandığımız fight'ta boş yere spell atmamı istiyor. Ne kadar salak adamlar. Mesela benim spellerimin açık olup sevinmeleri gerekirken gördüğünde aa adamın flash'ı var, prowler'ı var, bir sonraki fight'ta abuse'layabiliriz diyeceğine on beş I Q.
Been slain.
Bunları açıklama yapıyorum. Üzücü. Trolleme, al çık. Gerisine ihtiyacımız yok. Şu barı doldurayım da bir dur. Tamam. Şu an okey. Şimdi birini keseceğim.
Bu arada o Prowler'ın range'i bende yok herhalde arkadaşlar. Ben tam anlamadım da öyle yorumladım yani. Bende Prowler galiba range'i yok. Yani W ile aynı galiba. G G. Of, adam bana on beş yaşında birini tanıyorum, bir kız diyor. Senden daha yüksek peak'i var falan filan. <laughs> Oğlum adamı taşıyoruz, adamın çenesine bak ya. Niye taşıyoruz ki bunları? Bunları vereceksin, taşımayacaksın. Ben burada Caitlyn'e veriyorum. Okey, fena değil. Güzel yani, yendik. üç yüz otuz beş, on beş puan geliyor. on beş puan için bu ezikleri mi taşıyoruz biz ya kanka ya?